Günaydın. Anneciğim, çok erken oldu biliyorum. Ama hazırlanmamız lazım. Ay senin uyku mahmurluğunu yerim. Annem. Ha? Aa, kıyamam ben kızıma. Ay, ben kıyamam kızıma. Çakıl. Anneciğim. Hadi gel tamam, biraz daha kapatalım. Hadi bir 5 dakika daha uyu. Hadi 5 dakika daha uyu. Hadi. Hadi 5 dakika daha uyu. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün yine erkenden uyandık. Hazırlanmaya başladık. Çakıl'ı hastaneye götüreceğiz Bakırköy'e. Yenilenmesi gereken bir sağlık kurulu raporu var. Pandemi sebebiyle 31 Aralık'a kadar rapor süreleri uzatıldı ama büyük ihtimalle 31 Aralık'tan sonra artık uzatılma olmayacak. O yüzden biz de randevu bulmuşken hazır Çakıl'ı bir götürelim hastaneye dedik. Raporunu yenileyelim istedik. Randevumuz erken saatte. Bu sebeple ablam erkenden evraksal işleri halletmek için bütün çantalarımız ve yedek makinelerimiz şu anda ablamla birlikte hastaneye gitti. Ben de şimdi Çakıl'ı hazırlayacağım. Sonra ambulansın gelmesini bekleyeceğiz. Hadi bakalım bugün bizi nasıl bir macera bekliyor. Hazırlanalım. Çakıl'ı da hazırladım. Tekrar üzerine tulumunu giydirdim. Bu tulum Çakıl'ı çok sıcak tutuyor ve içerisindeki pijamasını hiç çıkartmadım. Teninin sıcaklığı kaybolmasın diye. İstanbul'da bugün hava güzel ama Çakıl için soğuk olabilir. O yüzden tekrar tulumunu giydirdim. Sıcak sıcak tutsun kızımı diye. Ve taşıması da daha kolay oluyor tek parça olduğu için. Şu an bu şekildeyiz. Çok güzel olduk yine Allah'ım. Bakırköy'ün en güzel kızı Çakıl olacak. Değil mi anneciğim? Çok güzelsin maşallah subhanallah. Gidiyoruz. Jetmobile bineceğiz.
Hastanede bekliyoruz şu anda. Hastane çok kalabalık. 4-5 maske birden taktık.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Bekliyoruz. Çok kalabalık. İnanılmaz kalabalık. Çok korktum şu anda hastaneden. Kaynıyor şu anda. İnşallah bir şey olmadan eve gideriz.
Bunun neresine sağlığı bozuldu?
Senin psikolojin mi bozuldu? <laughs> Ya senin psikolojine mi bakacaklar? Senin psikiyatri doktoru sana mı bakacak ya? Hastanede işimiz bitti. Raporumuzu yeniledik. Şimdi bir hafta sonra E-Devlet üzerinden görecekmişiz. Raporumuzu E-Devlet üzerinden alacağız. Çakıl da çok yoruldu. Biz de yorulduk. Yaklaşık ablam 5 saattir hastanede. Biz de 3 saattir hastanedeyiz. Hallettik ama kaç tane doktor gezdik ablaya?
Çok be ya.
9 tane falan gezdik herhalde, değil mi?
8-9 tane.
8 ya da 9 tane doktor gezdik. Bayağı yorucu oldu bizim için de. Şimdi Bakırköy'deyiz. Bakırköy sahile inmeye çalışacağız. Orada bir oturalım dedik, bir dinlenelim dedik. Bakalım yol tutturabilecek miyiz bu sefer?
Bakırköy sahilde yola çık. Oraya bakma, bir bak buraya.
Şuraya bakacağım değil mi? Hı.
Hı, buraya bak. Bakırköy sahilde yola çıktık. Şu anda Çatladıkapı sosyal tesislerindeyiz.
Sosyal tesisine geldik.
<laughs> Burada şimdi bir şeyler yiyeceğiz hızlıca. Çakıl'a da mama verdik.
Evet.
Yine
Çakıl için durduk. Yoksa bizim acıktığımızdan değil yani.
yani hiç hayatımızda acıkmadık.
Biz hiç acıkmayız.
Çakıl'a da mama vereceğiz. Çakıl da acıktı. En son işte sabah beslenmişti.
Evet.
Şimdi Çakıl'ı da besliyorum. Yine ilk makinemizin şarjı tabii ki hastanede de uzun süre vakit geçirince şarjı bitti. Hemen onu da şarja taktık. Yedek makinemizi şimdi Çakıl'a bağladık. Şu an bize durumlar bu şekilde. Sen bir şey söyleyecek misin?
Biraz acıktım o yüzden böyle sesim, <laughs> soluğum çıkmıyor.
<laughs> <laughs> Pilimiz bitti.
<laughs> Yok, hastanede çok yorulduk gerçekten.
Hastanede çok yorulduk. Yani 9 bölüm falan herhalde dolaştık.
Yani evet, çok gezdik.
Ve çok kalabalıktı. Korktuk da. Yani 3-4 maskeyle birlikte dolaştık. Çakıl'a ablam 5 tane maske taktı.
Ben 5 maske taktım.
O bir de erken geldi hastaneye. O aslında bizden daha fazla hastanede vakit geçirdi.
Evet.
Çok kalabalıktı gerçekten. Şu an halletmişiz gibi duruyoruz. İşte bir hafta sonra raporu E-Devlet üzerinden görecekmişiz.
İnşallah.
İnşallah bakalım. Umarım bir aksilik olmamıştır. Durumlar böyle. Yorulduk. Şimdi dinleniyoruz.
Çakıl da mama yesin. Biz de mama yiyelim.
Çakıl da mama yesin. Biz de mamamızı yiyelim. Sonra zaten bundan sonrası yine Beykoz'a eve yolculuk.
Evet.
Yorulmuş bir şekilde trafiğin içinde boğuşa boğuşa FSM Köprüsü'ne kadar geldik. Köprüye giriyoruz şu anda. Birazcık trafik var. Biraz fazla trafik var daha doğrusu. Çakıl da çok derin uyuyor. Ben de o yüzden öne geçtim. Onları arkada rahatsız etmek istemedim. Yaklaşık bir 10 dakikalık uyuma.
Ben de uyuyorum.
Sen lazımsın arabada.
Gözüm gitti.
<laughs> Uyuma.
En sonunda eve geldik. Bayağı yorulmuşuz. Çakıl'ı da hemen sevdiği pozisyonda yatırdım. Gayet mutlu, mesut bir şekilde uyuyor şu anda. Sosyal medyada, Instagram'da paylaşım yapınca nasıl gittiğimize dair, daha doğrusu ambulans hizmetinden nasıl yararlandığımıza dair onu da şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bazı belediyelerin bu şekilde hasta nakil araçları bulunuyor, ambulansları bulunuyor. Bizim belediyemizde de bu hizmet var. Bir hafta öncesinden belediyemizin sağlık hizmetlerini aradım ve randevu oluşturdum. İstediğimiz saatte istediğimiz hastaneye bizi bırakabiliyorlar. Eğer hastanede geçireceğiniz vakit belliyse aynı şekilde hasta nakil aracı sizi hastaneden evinize kadar da getirebiliyor. Yani bizim belediyemizin en azından sağladığı hizmet bu şekilde. Ve istediğiniz hastaneye bırakıp istediğiniz yerden de sizi tekrar alıp evinize getirebiliyor. Bunu da en azından cevaplamış olayım. Aralık 2021 sonuna kadar raporumuz geçerliydi. Zaten pandemi sebebiyle raporlar uzatılmıştı. Ama büyük ihtimalle raporlar uzatılmayacak. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Yani bir sene daha uzatılmaz diye düşündüğüm için randevu bulmuşken hemen sağlık kurulu raporunu yenileyelim istedik. Yoksa Aralık'ta da gidebilirdik ama bizim oturduğumuz yer biraz tepede kalıyor arkadaşlar. Yani raporun bitmesini beklemem Aralık sonu olacaktı ve daha fazla kış kıyamet olacaktı. İnanın karda bizim yollarımız kapanacak derecede ciddi bir tepedeyiz aslında. Yollarımız kapanıyor yani kar yağdığında. O yüzden havada hazır, güzel dedik. İsabet oldu. Randevuda bulunca raporumuzu halletmiş olduk. Şimdi bir hafta sonra E-Devlet üzerinden raporumuzu görüntüleyecekmişiz. Yaklaşık 8 ya da 9 tane doktor gezdik. Bayağı yorulduk ve hastane de çok kalabalıktı. Esasen çok da korktuk. 4-5 maske bir anda taktık. İlk defa yine bu denli bir kalabalığa girdik. Biz ciddi anlamda kendimizi izole etmişken böyle hastane işleri olup zaruriyetten hastaneye girince gerçekten benim de moralim bozuluyor. Korkuyorum. Çakıl için korkuyorum. Kendim için, ailem için korkuyorum. Çünkü evde birimizin hasta olması demek bütün sistemin direkt bozulması anlamına geliyor. Ay, Allah fırsat vermesin. İnşallah öyle bir durumla karşılaşmayız. 2 seneden beri ciddi anlamda kendimizi koruduk. İnşallah bundan sonra da o şekilde gider. Sonrasında Bakırköy sahile gidelim dedik. Bakırköy sahilde esasen kafamıza göre bir yer bulamadık ve hemen biraz daha ilerisinde Çatladıkapı sosyal tesislerine gittik. Orası da çok güzeldi. Orada hem birazcık dinlendik, Çakıl'ın da karnını doyurduk.
Biz de yemek yedik. Sabahtan beri açtık zaten. Sonrasında evimize geldik. Bu da böyle bir video olsun bizden size arkadaşlar. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Desteğinize çok çok ihtiyacımız var. Videomuzu eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp yorum yapmayı da eksik etmeyin lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Kocaman öpüyoruz. Hoşçakalın.